Şimdi de açı ölçü birimlerinde Ö S Y M tarzı sorular ve çözümlerine geçiyoruz. Hazırsan hemen başlıyoruz. Evet, ben çekildim. on iki virgül yirmi beş derecelik açı kaç dakikadır demiş. Şimdi bu bölümdeki sorular genelde üniversite sınavında çıkma ihtimali olan sorular, tamam mı? Ee, yani daha nitelikli sorular oluyor standart sorulara göre. Şimdi bu bir derece. Bizden de bunun kaç dakika olduğu soruluyor. Şimdi dereceyi biz altmışa çarptığımız zaman neye ulaşıyoruz? Dakika türünden eşitine ulaşıyoruz. Aslında soru şu. on iki virgül yirmi beş çarpı altmış yapmamız lazım. Şöyle düşünelim. Peki on iki virgül yirmi beş nasıl yazılır aslında? on iki artı sıfır virgül yirmi beş diye yazılır. altmışa çarpacağız. Şimdi altmışa on ikiyi çarptığım zaman ne geldi? Şurası yedi yüz yirmi geldi de. Ee, ben bir hamle daha ilerlemek istiyorum. Şöyle yapacağım. on iki artı bu sıfır virgül yirmi beşi bir bölü dört diye yazabilirim. Çarpı altmış dedim. Evet. altmışa on ikiyi çarptım yedi yüz yirmi. Sonra altmışla bir bölü dördü çarptım ne geldi? on beş. Evet, bitti. yedi yüz otuz beş çıktı. Yani yedi yüz otuz beş dakikaymış. Şimdi dereceden dakikaya geçerken altmışa çarpıyoruz. Dakikadan saniye geçerken yine altmışa çarpıyoruz. Tamam mı? Peki. Şimdi bir üçgen var. A ve B açıların ölçüleri burada verilmiş. Bize üçüncü açı olan C'yi soruyor. İlk önce şunları bir toplamalıyız. Bunları bir toplayalım. Adım adım gidelim. İlk önce şu katmanı toplayalım. kırk üç saniye ile yirmi beş saniyeyi toplarsak kaç yapıyor? Ee, evet yazacağım. altmış sekiz saniye yapıyor. Sonrasında yirmi sekiz dakikayla kimi toplayacağız? otuz dört dakikayı toplayacağız. Onu topladığımızda ne yaptı? altmış iki dakika yaptı. Son olarak da şunları topluyoruz. Bunları topladığımız zaman kaç derece yapıyor? yetmiş dokuz derece yapıyor. Şimdi bu iki açının ölçüsü bu. Yalnız şöyle bir sorunumuz var. Bu değerler altmışı geçmemeliydi. altmış da olmamalıydı. O yüzden indirgemek zorundayız. altmış sekizin altmışa bölümünden kalan ne? sekiz. Elde ne var? bir. Bir biri buraya ekledik. Burası kaç oldu şimdi? altmış üç oldu. altmış üçün altmışa bölümünden kalan ne? üç. Elde var yine bir. O bir de buraya ekledik. Kaç yaptı burası? seksen yaptı. Yani aslında seksen derece üç dakika ve sekiz saniyeymiş açılan ölçüleri toplamı. Üçgen açıları toplamı, iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğu için bizim yüz seksenden bunu atmamız lazım. yüz seksen dereceden bunu atacağız. Şöyle.
Evet. Atacağız da şimdi sıkıntı şu. Yani ben buradan çıkartma yapacağım. Fakat bu çıkartmalardaki en büyük sorun neydi? Aşağıların yukarıdan büyük olması. İşte bu durumlarda yukarıdaki ifadenin bu katmanlarının değerlerini büyütmem gerekiyor. Bunu da şöyle yapıyorum. Anlatayım. yüz seksenden bir tane alsam, yani bir derece alsam buraya katsam. Şimdi sol tarafta yüz yetmiş dokuz derece olur. Buraya kattığım zaman burada ne oluşuyor? altmış dakika oluşuyor. Doğru mu? Doğru. Şimdi şuradan da rahatsızım. Bu sıfır sıfır da sevmiyorum. O yüzden bu sefer buradan da buraya bir tane derece atıyorum. O zaman ne oldu? Buraya altmış saniye geçmiş oldu. Ama burada ne kaldı? elli dokuz dakika kaldı. elli dokuz dakika ve altmış saniyeymiş aslında yüz seksen derece. Şimdi artık rahatlıkla çıkartabiliriz. Altına yazalım. seksen derece üç dakika sekiz saniye çıkartalım. Evet, altmıştan sekiz çıktı, elli iki saniye. elli dokuzdan üç çıktı, elli altı dakika. Ve yüz yetmiş dokuzdan seksen çıktı. Ne kaldı? doksan dokuz derece kaldı. Cevabımız bu olmalı. Nerede cevap? Evet, B şıkkında. Peki. Şimdi diyor ki bir derece on iki dakika kaç radyandır diyor. Şimdi bizim bildiğimiz e, ne var? Şimdi altmış dakika ne kadar derece? bir derece değil mi? Şimdi buradaki sıkıntı şurası. Bak on iki. O zaman on iki dakika kaç derecedir diye bir orantı oluşturalım şu şekilde. Çapraz çarpım yaptığım zaman x ne çıkacak buradan? Bir bakalım. on iki bölü altmış çıktı. on iki bölü altmışta sadeleştirdiğimiz zaman ne geldi? bir bölü beş geldi. Aslında bir bölü beşte neye eşittir? sıfır virgül ikiye eşittir. Yani sıfır virgül iki dereceymiş. O zaman şunu yazabilir miyim? bir derece on iki dakika ifadesi aslında bir, şuna ellemedik zaten. bir derece duruyor. bir virgül iki dereceye eşit midir şu şekilde? Evet, o çıktı çünkü. Sadece şu on iki dakikayı dereceye çevirdim. Şimdi bunun ne olduğunu soruyoruz. Kaç radyan olduğunu soruyoruz. Peki nasıl bir geçişimiz var? yüz seksen derece pi'ye eşit mi radyan olarak? Evet. O zaman bir nokta iki derece kaçtır diyelim. Onu y diyelim çünkü demin x'i kullandık. Bu arada şu katmanları birbirinden ayırayım, kafamız karışmasın. Şimdi burada yapmamız gereken yine içler dışlar çarpımı yapacağız şu şekilde. Yani y eşittir şu geliyor. bir virgül iki çarpı pi bölü yüz seksen geldi.
Efendim ne yapalım? Şunu yüz seksen geldi de bizim radyan olarak bırakacağız. Şu pi kalacak yani burada. Burayı on ile çarparsak on iki yaptı. Pi. Aşağıda on ile çarptım ne yaptı? bin sekiz yüz yaptı. Şimdi on iki ile yüz seksene sadeleştirdim. Burada on beş kaldı. Ee, evet. Aşağıda bir de sıfırımız var. Demek ki pi bölü yüz elliymiş cevabımız. Şıklarda bunu arayacağız. Nerede? B şıkkındaymış. Peki. Şimdi diyor ki pi sayısı yirmi iki bölü yedi olarak alındığında üç virgül üç radyan kaç derece olur? Şimdi ilk önce şöyle bir şey düşünelim. Normalde bir ne yapıyoruz biz? Pi yüz seksen derece ise diyoruz değil mi? Pi yüz seksen derece ise diyoruz. Altına da bir şeyler bir şeyler diyoruz. Şöyle bir orantı. Fakat burada bizden pi'yi yirmi iki bölü yedi almamız isteniyor. O zaman diyeceğiz ki yirmi iki bölü yedi yüz seksen derece ise üç virgül üç radyan ne kadar dereceye denk gelir diyeceğiz. Şunu kullanacağız. Ee, başka bir şey yok. Bundan sonra dört işlem. Ne geldi? X eşittir üç virgül üç çarpı yüz seksen. Altına da ne gelecek? yirmi iki bölü yedi gelecek. O yirmi iki bölü yedideki yediyi yukarı çarpı olarak atıyorum. Evet, burada gerekli işlemleri yaptığımız zaman şöyle yapabiliriz hani bunu. Şu otuz üç yazarım. yüz seksendeki bir sıfır kullanmış olurum o şekilde. Bunu yaptık yirmi iki. Şunları ne yaptık? on bire böldük. üç kaldı. Burada iki kaldı. Evet, ne geldi? Şurada dokuz geldi. dokuz çarpı yirmi bir yaptı. yüz seksen dokuz çıktı. Yani yüz seksen dokuz derecedir deriz. Cevabımız nedir? E şıkkıdır. Şimdi bu bölümde bitirdim, tamam mı? Yani e, üniversite sınavında çıkabilecek soru tiplerinden de küçük bir e, soru tiplemesi gösterdik sana. Konu pekiştirmede bekliyorum seni. Yalnız oradaki soruları ilk önce kendin çöz. Sonra tekrar konuşacağız, tamam mı? Görüşmek üzere.